Fenomenler hala Türkiye'nin gündeminde sevgili seyirciler. Dilan Polat ve Engin Polat kara para aklama soruşturmasında tutuklandıktan sonra gözler o Şampiyonlar Ligi olarak bilinen, bizim de sıkça aktardığımız o fotoğrafa çevrilmişti. Masadaki on üç fenomen günler önce şüpheli listesine girdi. Mal varlıklarına el konuldu, şirketlere kayyum atandı. Savcılık bu kez de MASAK raporu üzerine o on üç fenomeni ifadeye çağırdı.
Soruşturmaysa soruşturma.
Tamamen arkadaş kurbanı oldum.
Bu fotoğrafta kim varsa önce MASAK'ın sonra savcılığın radarına girmişti. Mal varlıklarına tedbir konulan on üç fenomen ifadeye çağrıldı. Savcılık o varlıkların nasıl edinildiğini açıklayan bilgi ve belgeleri de istedi.
Engin bana plan kuruyorlar.
Önce sosyal medya fenomeni Engin ve Dilan Polat çifti kara para aklamak suçlamasıyla tutuklandı.
Adı para. Elimizin kiri başa bela.
Soruşturma kapsamında Dilan Polat'ın iki bin on dokuz yılında paylaştığı Şampiyonlar Ligi olarak anılan fotoğraf da incelendi. Karede yer alan fenomenler şüpheli oldu. Mal varlıklarına tedbir konulup yurt dışına çıkmaları yasaklandı. Şirketlerine de kayyum atandı.
Soruşturmaysa soruşturma, ifade ise hemen çağırsınlar.
O şirketler ve mal varlıklarını mercek altına alan MASAK savcılığa rapor sundu. Bu raporun ardından savcılık, fenomenler Eylül Öztürk, Feyza Nur Başar, Nez Demirhan gibi isimlerin de aralarında bulunduğu on üç kişinin ifadesinin alınması için emniyete yazı gönderdi.
Neden yapan değil de konuşan suçlu olmuş?
Şüphelilerin MASAK raporunda geçen mal varlıklarını nasıl edindiklerine dair belge ve bilgi de sunması istendi. Fenomenlerin savcılığa sevk edilip edilmeyeceğini ise ifadeleri sonrası karar verilecek.